You really do not hate me in reality, they love. Treat me like white tees. Don't get me dirty.
Ne var?
Bak. Ne yapıyorsun Bade?
Ne yapıyorum? Dur, Alisa ile konuşuyordum. Çok üzgünmüş.
Bir uzaklaşır mısın? Bir şey konuşacağım seninle.
Tamam, uzaklaştım şu an, dinliyorum.
Aramızda kalmasını rica ediyorum. Eğer bunu Alisa öğrenirse sıkıntı. Seninle şu anda bir şey konuşmam lazım.
Hı hı.
Önemli.
Tamam, dinliyorum.
Yüz yüze.
Ben seninle yüz yüze gelmem.
<laughs>
Benden uzak dur ya.
Neden? Sana ne ya?
Sen al.
Neden? Konuşmamız lazım.
Yok yok, benden uzak dur. Ben sana hayatta güvenmem.
Sana ne? Konuşmamız lazım. Konuşmamız.
Hayır hayır, senin konuşma şeklini biliyorum. Bıçak çıkartıp duruyorsun insanlara.
Bak bir şey, bak sana zarar verirsem anamı siksinler. O kadar büyük konuştum. Sen orada bıçak çıkartmadım ki. Sen orada düştün düştün.
Düştün mü?
Evet, balkondan düştün konuşurken.
Balkon mu vardı orada?
Ya o merdivenlere vurdun kafanı, döndü ters döndü işte kafan. Konuşmamız lazım, neredesin?
Tamam. At konum, ben geleceğim.
Tamam, Bade'ye söylemeyeceksin. Şey pardon.
Bade'ye mi?
Alice'ye söylemeyeceksin.
Tamam, söylemeyeceğim.
Tamam hadi gel.
At.
Gel. Ananın amına koyayım. Nasıl taklalar açtık, ne oldu? Chat oyna. Ne güzel oynuyoruz. Yani ellerinize yarrağımı vereyim. Şey, ellerinize kurban olayım. Dur bakayım şuradan da çıkıyor mu? Çıkmadı bu. Ne mesajı la? 6 tane mesaj var. Ne diyor la? Ne diyor la? Ne yapar bu? Bu ne yapar? Dur Bade'yi şuranın konumunu atayım. Bu da konumlara gelmiyor. Deli midir nedir? Of.
Onu.
Efendim.
Sen iğrenç bir insansın ya.
Sebep?
Bade'yi mi çağırıyorsun yanına?
Yanıma çağırmıyorum, bir şey konuşacaktım.
İğrençsin Ökkeş. Gerçekten iğrençsin.
Ya tamam hadi işine bak. Amına koyayım, her saniyem zararmış gibi hissediyorum. Onu yapıyorum suçlu Ökkeş. Onu yapıyorum suçlu. Amına koyayım, vuracağım öldüreceğim.
Ökkeş, sence bir şey söyleyeceğim. Duyuyor musun beni?
Dinliyorum.
Yaptığın şeylerin farkında mısın? Ona rağmen hala seni arıyorum. Ve üstüne üstlük bana işine bak diyorsun.
Tamam, neden arıyorsun?
Gerek yok mu aramama?
Yani kapı orada dedin. Ondan sonrasının bir önemi yok.
Kapı orada dememin. Ökkeş, gözün dışarıdayken ne dememi bekliyorsun? Sürekli aynı muhabbet. Sıkıldım artık. İnsanlar gelip bana senin hakkında bir şeyler söyleyip duruyor, anlıyor musun? Ben sana güvenmek istedim dün. Sana dedim ki tamam dedim. Sen bana ne yaptın? Ertesi gün gidip başka birine yürümüşsün.
Ayvaz! <laughs>
Ne istiyorsun ya? Gerçekten anlamıyorum seni. Bana diyorsun ki bir daha gidersem gelmem. Ne diyeyim sana? Sinirli olduğumu biliyorsun.
Tamam, o zaman ben de şu an sinirliyim ve şu anda beni arama, rahatsız etme, tamam?
Rahatsız etme.
Evet, çok iyi anladın.
Bir daha çıkmam karşına, merak etme.
Teşekkür ederim, emredersin.
Görüşürüz.
Bu da nerede amın çingene paramparça edeceğim bunu, gelsin. Söz de dinlemiyor. Ya şana ne ne
Efendim.
şana ne ne. <laughs> Neredesin?
Gerizekalı çocuk. Ne var?
Nerede?
Ya. Buradayım.
Sana gel ve kimse söyleme demedim mi? Gidip Alisa'ya mı söyledin?
Ayısa duydu.
Sen tamam. Ay gel, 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 sus.
Ayısa duydu.
Tamam, buraya gel. O neydi? Uvu mu dedin sen? Buraya gel. Attığım konuma gel. Eğer gelmezsen ben geleceğim. Dükkanını da yakacağım, kafanı da keseceğim.
Bana vurmayacağına söz ver.
Söz veriyorum sana vurmayacağım. Tek başına gel ama.
Tamam.
Hadi.
Lanet olsun, tamam.
Kendine. <laughs>
Abi.
Ya oğlum sen ya gözün seveyim kral, amına koyayım ananın amını, gel buraya.
Abi bira satıyorum, bira satıyorum, bira satıyorum. Bira satıyorum, bira satıyorum.
Kaç, öldün öldün, kaçaman kaçaman.
<laughs> Bira satıyorum.
Kaçma kaçma. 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 Binme arabaya. Amına kodum çocuk, söz dinlesene. Konum iptal. Yer değiştireceğiz, konum değişikti. Yayet olsun ya. Yayet olsun, vurmayacaksın değil mi? Dalga geçmeyin beyler insanlarla ya, amına koyayım. Zorba mısınız da siz, anlamadım ki sizde. Tam burayı ya, burada konuşak işte çöplüğün arası.
Adidas. Oo geldi benim Lionel Messi çakmam. Beyler tıklayın mıklayın bir şey yapın amına koyayım.
Öyle mi demiş?
Efendim.
Sen benim üstümden kumar mı oynuyorsun?
Ne anlatıyorsun?
Birine demişsin ki Ökkeş'i
Tamam, o birine inanmaya devam et ya, rica ediyorum.
Alisa'yı sana ayarlayacağım demişsin.
Kime?
Nama.
Tamam, benden bunu bekliyorsan ve bu cümleyi şu anda bana söylüyorsan zaten bitmiştir. Hadi işine bak. <clears throat>
Ya geliyorum tamam.
Sana ne ya, konum değiştirdim gel.
Senin sana ne tüküreyim, geliyorum.
Yeter ya. Geliyorum, atıyorum konum gel. Ayvaz! BDMC'ye benziyor. <laughs> Yavaş yavaş geliyor. Bu müzik ne? Aman koyayım, siz de müzik beğenmiyorsunuz ha. Bu da ne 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 kaldı?
Ya geliyorum demenin ne anlamı?
Afrika'dan mı geliyorsun amına koyayım?
Evet.
Şene ne ya?
Arabam bozuldu. Yok yok.
Arabam bozuldu ha. Birinden yardım iste ve yaparlar. Ama böyle iste bak.
Ya kapat.
Yardım eder misin?
Kapat kapat.
Arabam bozuldu şene.
Kes sesini.
Tamam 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 tamam, hadi gel hızlı.
Kes.
Ben Bade'yi öldürmeyeceğim dedim. Bıçaklamayacağım demedim ya, ben hatırlamıyorum öyle bir şey. Hatırlıyorsunuz mu? Öldürmeyeceğim dedim ve yemin ettim ama bıçaklamayacağım demedim. Şey pardon, vuracağıma yemin et şey yaptım. Yapmayacağım dedim. Ama bıçaklayacağım, vurmayacağım yani. Ben anlamadım ki, ben onu 8'e bölmedim. O nasıl yaşıyordu hala?
Canım.
Aradığınız numaraya şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyin.
Ya üf, okey.
Efendim.
Canım. Gel hadi gel buluşalım.
Karıştırdınız galiba.
Gel gel buluşalım.
Karıştırdınız.
Özür dilerim.
Tamam, ben sizi 5 dakika sonra arayacağım.
Ökkeş.
5 dakika sonra arayacağım.
Söz mü?
Söz.
Tamam, bekliyorum.
Daha çok beklersin. <clears throat> Selamünaleyküm kral.
Aleykümselam kral.
Gel karşıma gel, gel şu tarafa gel. <laughs> Yazık la eşek.
Son bir şey.
Efendim.
Sonra kapatacağım. Sonra sen ararsın.
Tabii dinliyorum.
Sana güveniyorum. Güvenimi boşa çıkarma, tamam mı?
Hı hı.
Ökkeş.
Hı hı.
Özür dilerim.
Hı hı. Geldim. Oo, şey diyeceğim.
Evet.
Ne yapıyorsun?
Ne yapıyor olduğumu sormaya mı çağırdın beni buraya?
Ben şu an ne yaptığını sordum ilk başta hani.
İyi, sen ne yapıyorsun?
Ben de ne yapayım ya?
Ya.
<laughs>
Evet, dinliyorum.
Ben bir şeyler duydum.
Ne duydun?
Onu bunu boş ver de bu yanındaki kızın ismi ne?
Al işte ya. Söylemişti Lili diye.
Numarasını ver bakayım.
Vermem.
Emin misin?
Eminim.
Eminsin.
Hı hı.
Eminsin.
Eminim.
Ben sana gelirken ne diye söz verdim, yemin ettim?
Vurmayacaktım.
Ama bıçaklamayacağım demedim. Telefon numarayı alayım. Kaçma, kaçma. Kaçma, kaçma.
Dur.
Kaçma, kaçma, kafanı keserim. Kaçma. Kaçma öyle kaçaman. Anime karısı gel buraya. Gel buraya. Gel buraya bak. Kafanı keserim diyorum. Ne yapıyorsun? Kafana sıkarım. Geç şuraya. Bak binme, in arabadan. İniyor musun bir? İniyor musun bir? Gel buraya. Gel hanıma karısı. Gel. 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 Tamam. Aç telefonunu.
Gerçekten yok. Bak yeni geldi zaten şehre. Numarasını alamadım.
Nereliymiş?
İngiltere'den geldi.
Oo, tam benlik. Kaç yaşında?
Bu şehirde kız bırakmadın ya. Ne biçim insansın sen?
Ben ne yaptım?
Ben yaptım.
20 yaşında.
Oo, tam benlik.
Lanet olsun, ne biçim insansın ya.
Ne diyorsun anime karısı?
Sensin anime karısı. O ne ya?
Sensin sen, ben miyim anime karısı?
Gerizekalı.
Şimdi şöyle yapalım. Numarasını ver.
Yok diyorum, nesini anlamıyorsun?
Tamam, şimdi Namı arıyorsun, diyorsun ki numarasını istiyorsun Namık'tan. Düzgün bir şekilde numarasını istiyorsun. O verecek, o almıştır. O orospu çocuğu zaten. Hadi.
Almamıştır.
Arıyor musun bir?
Aramıyorum. Vur beni, tamam mı? Sana o kızı yedirtmem, tamam. Alisa'yı hiç yedirtmem. Döverim seni çocuk.
Dövemişler mi çocuk, beni mi döveceksin sen? Ama bak sen benim dediğimi... Ne yapıyorsun? Deli misin? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ah! Deli! Psikolojik sıkıntılı karı. Ne yapıyorsun lan sen? Anime karısı. Katledeceğim seni. Bir canla kurtulduk. Ananı avradını sikeyim. Oğlum sen psikopat mısın ha? Animeci. Anime filmi izleyip mi geldin? Ha sana şimdi akaşı takaşı yapayım da gör. Heh, bekle sana bir akaşı takaşı yapacağım. Efendim.
Alo, gelmeyecek misin?
Geleceğim.
Seni bekliyorum.
Ya şu an hayatım kötü gidiyordu da bir kurbanlık kestim.
Ben uyuyacağım ya hani birazdan. 9 dakika uyuyacağım da.
Kurbanlık kestim. Adak yeni arabamın şerefine. Arabanın önüne süreceğim onu.
Hı. Bu arada nerede?
Bilmiyorum ki.
Yanına geliyordu.
Çağırdım, gelmesini bekliyorum.
Bir yanıma gelir misin?
Geleceğim.
Uyuyacağım.
Tamam diyorum, geleceğim.
Tamam.
Allah Allah.
Niye bağırıyorsun?
Ne niye bağırıyorsun?
Neden bağırıyorsun?
Kapı orada dedin ya, unutma. Hemen unutuyor musun sen yaptığın şeyleri?
Tamam gel. Gel.
Şimdi. Ha sen deşerim lan seni sen. Ha?
Gerizekalı.
Anime karısı.
Sus be.
Anime karısı. Ya. Efendim.
Uyumadan önce seninle vakit geçirmek istiyorum.
Allah Allah, tamam diyorum.
Ya gel.
Ya kapat, engelleyeceğim devam edersen aramaya.
Öyle mi?
Öyle değil, akşam.
Seni anime karısı seni deşerim lan. Seni paramparça ederim lan. Sen
Gün gelecek ben de seni değiştireceğim, göreceksin.
bana mı diyorsun?
Aynen sana diyorum.
Animenin kafasını keseyim mi? Boğazını alayım mı? Ha?
Ya cürmüm kadar yer yakarsın.
Kıyamam ne kadar yakayım. Bir daha şöyle ne kadar.
Gıcık, gıcık, gıcık.
<laughs>
Beni hastaneye götürür müsün? İnsanlık yapsana hayatında ilk kez.
İnsanlara insanlık yaparım dostum.
İnsan mısın?
Animeler gerçek değildir.
Gerçi. Anime, senin animene tüküreyim ya. O ne be?
Karı.
Sus be.
Suni teneffüs yapayım, kaldırayım.
Seni gebertirim. Uzak dur benden. Beni hastaneye götür. Arama ne haber?
Oğlum ne oluyor? Ne oluyor? Kapat şunu.
Kapatamıyorum.
<laughs> Anime böyle gülüyor. <laughs> Takashi makashi sikeshi sokashi.
Beyinsiz.
Yatağımı kaybettim de.
Ya
Bana bunu diyeceksin.
demeyeceğim.
Bunu demezsen kafanı keseceğim. Yanlış kişiye evladım.
Ya bir
Bunu demezsen kafanı keseceğim. Yatağımı kaybettim de diyeceksin. Demezsen canını almazsam anamı siksinler. Bu sefer gerçekten canını alacağım. Boğazını keseceğim amına koyayım.
bıçağımı ne yaptın?
Katledeceğim seni bak Oğlum sen salak mısın? Geri zekalı anime karısı kaçma. Anime karısı kaçma. Anime karısı. Oğlum sen özürlü müsün? Anime karısı. Bana dediğimi söyle, bırakacağım hadi.
Demeyeceğim.
Söyle bırakacağım.
Demeyeceğim.
Söylemezsen öldüreceğim seni.
Söyleme. Öldür. Öldürme. Bayılt.
Öldüreceğim, mezara gömeceğim seni söylemezsen. Dinliyorum.
Söylemeyeceğim.
Mezara gömeceğim.
Cani pislik seni.
Söylüyor musun?
Biri geldi. Help me.
Ya oğlum. Anime karısına bak, help melp diyor. Sen nereden bilirsin lan? Anime karısı! Oğlum sen elimdeki silah biliyorsun değil mi? Öleceksin geri zekalı.
Ne söyleyeceğim?
Söylüyor musun?
Söylüyor musun?
Söyle ne söyleyeceğimi.
Daha yeni söylediğimi söyleyeceksin.
Duymadım.
Çok iyi hatırlıyorsun.
Hatırlamıyorum.
Sen yatağımı kaybettim de diyeceksin hadi.
Ama sen çok iyi söylüyorsun.
Tamam sen de söyle bakalım ne kadar iyi söylüyorsun.
Söylemeyeceğim.
Emin misin?
Eminim.
Eminsin, son kararın.
Son kararım.
Son kararın.
Seni devlete şikayet edeceğim.
Ya senin devleti siktim la. Devlet benim la. Devlet benim. Kaldır ellerini. Sana diyorum ki son kez orospu çocuğum, son kez. Ciddi anlamda öldüreceğim seni. Duydun mu beni?
Niye böyle bir şey dememi istiyorsun? Ne konuşma bizimle?
Ha şu an demeni istiyorum. Ben dedim.
Şey, yatağımı kaybettim de.
Hayır, animeci animeci böyle.
Oldu mu?
Anime.
Animeci nasıl diyor?
Biraz sesini incelterek.
Bir daha söyler misin?
Kafana sıkarım, konuşma hadi.
Tamam, bir daha söyle, unutma.
Söyle.
Sen söyle, hatırlamıyorum.
Tamam, ben öldürürüm o zaman, öbür dünyada hatırlarsın, okey? Okey mi?
Hatırlamıyorum diyorum.
Okey mi?
Hatırlamıyorum. Hatırlamıyorum.
Şey yatağımı kaybettim de bunu incelterek hadi.
Yatağımda kaybettim de.
Tamam.
Oldu.
Hadi bin götüreyim seni. Acıdım. Ben daha güzel söylüyorum. Ananı avradını sikeyim. Anime karısı. Hentai'yi biliyor musun hentai?
Ne var? O ne be?
Nasıl lan? Hentai bilmiyorsun.
Bilmiyorum.
O ne be? O ne be? Şana ne?
Benim her söylediğim şey bana mı söyleyeceksin sen?
Benim her sözüm ses bana mı sözlesin sen?
Ben bu kadar iğrenç konuşmuyorum.
Sen... <laughs> Aynen evet, bu kadar iğrenç konuşuyorsun. Maalesef yani. Bence konuşmamalısın. Anime karısı. Bundan sonra senin ismin anime karısı.
Tamam bak, benden uzak dur.
Kabul ediyor musun? Kabul ediyor musun?
Kabul etmiyorum. Ne kadar iğrenç bir insansın sen.
Edeceksin anime karısı. Teşekkür ederim her zamanki halim. Anime karısı olduğunu kabul ediyor musun?
Etmiyorum. Öyle biri değilim çünkü.
Nasıl değilsin çünkü? Pembe giyinmişsin animeci.
Bak bir şey söyleyeyim.
Bak benim anime karısında bulduğum şeyler.
Ne alakası?
Fileli. Fileli, rengarenk şeyler, mor olur, pembe olur, saç olur, değişik değişik, uzun uzun tırnaklar, dövmeler, siyah ruj, siyah göz şey sikim sonik şeyleri.
Hı?
Bir de böyle konuşma. Aynı anime karısı. Sen işte.